Merhaba dostlar. Bir hikayedir, anlatılır. Olur ki bir yüreğe merhem olur. Bir kadın Musa Aleyhisselam'a gelir ve der ki, ey Musa, benim çocuğum olmuyor der. Musa Aleyhisselam biliyorsunuz daha önce sohbetlerde birçok kıssada bahsi geçmiştir. Ben de anlattım. Onun bir özelliği vardı. Musa Kelimullah. Allahu Teala ile kelam edermiş. Tur-ı Sina'ya gider. Orada benim sizinle konuştuğum gibi Allah'la konuşurmuş Celle Celaluhu. Bir gün işte o kadın önünü kesti, önüne çıktı. Dedi ki ey Musa dedi, nereye gidiyorsun? Dedi ki Rabbimle kelam etmeye gidiyorum. Kadın dedi ki ey Musa, benim dedi çocuğum olmuyor dedi. Bana dua et. Allah'a söyle dedi. Rabbim beni çocuk nimetiyle rızıklandırsın. Hazreti Musa dua etti o kadın için. Ondan sonra Rabbimiz Teala ile kelam ettiğinde de bu kadını Rabbimize arz etti halini. Ya Rabbi dedi, hikmetinden sual olunmaz ama felanca kulun evlat ile rızıklandırmanı, kendisini evlat nimetiyle rızıklandırmanı istiyor diye böyle dua etti. Allah Teala söyledi, arz etti. Allah Teala Celle Celaluhu dedi ki ey Musa dedi, ben onu kısır olarak yazdım dedi. Çocuğu olmayacak hiç. Yani ona bir evlat takdir edilmedi. Ona bir evlat yazılmadı. Hazreti Musa döner kadına bunu haber verir. Böyle böyle der yani. Der ki Allah Teala böyle takdir etmiş. Allah böyle yazmış. Senin hiç çocuğun olmayacak. Ne yapsan fayda yok dedi. Kadın gitti ama hiç vazgeçmez biliyor musun olayda? Bir zaman sonra tekrar Musa Aleyhisselam'a gelir. Der ki ey Musa, benim için dua et. Rabbim bana bir çocuk versin. Hazreti Musa hayret eder bu duruma. Rabbi ile konuşmaya gittiğinde ondan sonra söyler Allah Teala'ya. Rabbimiz tekrar der ki ey Musa, ben onu kısır olarak yazdım. Çocuğu hiç olmayacak.
Hazreti Musa bunu kadına haber verir ve kadın hüzünlü bir şekilde boynu bükük gider. Bir sene sonra kadın gelir. Anam. Bir de bakar ki kucağında bir çocuk. Hazreti Musa şaşırır ve sorar. Der ki bu çocuk kim? Hani kimin çocuğu bu? Kadın der ki o benim oğlum. Hayretlerde Hazreti Musa der ki kadına Allahu Teala böyle böyle seni kısır yaratmadı mı? Öyle yazmadı mı senin kaderini? Kadın evet dedi. Ama ben hiç vazgeçmedim dedi. Ben hep dua ettim dedi. Ya Rabbi bana bir evlat ihsan et diye dua ettim. O rahimdir, merhamet etti. Kabul etti duamı. Nimetiyle, evlat nimetiyle beni rızıklandırdı. Hazreti Musa şaşırdı tabii. Dedi ki ya Rabbi ben sana bu kadın için dua ettiğimde demiştin ki o doğuramaz. Böyle takdir ettim. Ama şimdi o çocuk nasıl oldu dedi. Allah Teala dedi ki onu her kısır yazışımda bana dua etti. Ya Rahim dedi. Ey en merhametli kapındayım dedi vazgeçmeden. Rahim dedi hiç durmadan. Rahmetim kudretimi geçti. Duası kabul oldu. Allah'ın rahmetinden sakın ümitsizliğe düşmeyin. Sakın, sakın, sakın. Hiç fayda yok. Olmaz bu iş sakın demeyin. Bu hastalığımın hiç şifası yok sakın demeyin. Ben fakir olarak öleceğim, ben böyle kalacağım sakın demeyin. Hiç rızkım bollaşmayacak sakın demeyin. Sakın Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ya Rahim deyin. Ya Rahim, ey Rahim olan Rabbim. Allah'ın rahmetinden innehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümit keser. Bakara suresinde 186. ayet diyor ki kullarım sana beni sorduğunda onlara söyle. Ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysun ve bana inansınlar ki doğru yolu bulsunlar. İstersek Rabbimizden o verecek çünkü.
Kardeşler, Musa Aleyhisselam'ın ümmeti bir gün dediler ki ey Musa, biz Rabbimizi yemeğe davet ediyoruz. Buyursun bir gün misafirimiz olsun. Neyimiz var ikram edelim. Deyince Hz. Musa Aleyhisselam onları azarladı. Nasıl olur dedi. Allah Teala haşa dedi. Yemekten, içmekten, mekandan münezzehtir dedi ya. Siz delirdiniz mi dedi. Bir daha böyle bir şey dedi aklınızdan bile geçirmeyin. Tembih etti onları sık sık. Fakat Musa Kelimullah dedik ya, Tur-u Sina'ya çıkıp bazı münasaatta bulunmak üzere Rabbimizle buluşunca Allah Teala tarafından şöyle nida olundu. Ey Musa! Kullarımın davetini bana niçin getirip söylemiyorsun? Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi böyle bir daveti size gelip söylemekten ben haya ederim. Nasıl olur dedi, zat-ı uluhiyetiniz onların söylediklerinden beridir dedi. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu dedi ki söyle kullarıma onların davetine cuma akşamı geleceğim buyurdu. Musa Aleyhisselam geldi, kavmini durumdan haberdar etti. Hazırlığa başladı. Koyunlar, sığırlar kesildi. Mümkün olduğu kadar böyle güzel, mükellef bir yemek sofrası hazırlandı. Çünkü misafir gelecek olan ne bir vali, ne bir padişah, ne başka bir yaratık. Kainatın yaratıcısı Allah Celle Celaluhu gelecek misafir olacak. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra akşamüstü uzak yollardan geldiği belli, yorgun, argın, üstü başı perperişan bir ihtiyar geldi. Ey Musa dedi, uzak yollardan geldim, acım. Bana bir miktar yemek verin de karnımı doyurayım dedi. Hazreti Musa dedi ki hele acele etme dedi. Şu testiyi al, biraz su getir bakalım. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah Celle Celaluhu gelecek. Tabi adam daha fazla diretmeden çekip gitti. Yatsı vakti oldu. Beklenen misafir hala gelmedi. Gece yarısı oldu falan yok. Sabaha kadar beklediler. Soğuyan yemekleri ısıttılar falan. Gelen giden yok. Neyse artık ümidi kestiler. Hazreti Musa taaccüp içinde Tur-u Sina'ya gidince ya Rabbi dedi, ben mahcup oldum. Ümmetim dedi ki ya sen bizi kandırdın ya Allah haşa sözünde durmadı diye hitap edince Allah Teala dedi ki geldim ey Musa dedi. Açım dedim, beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Beni ne sen ne kavmin ağırlamadınız dedi. Bunun üzerine Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi bir ihtiyar geldi sadece. O da bir kuldu. Bu nasıl olur deyince Cenab-ı Allah dedi ki ben o kulla beraberdim.
Ben yeme içmeden münezzehim. Eğer onu doyursaydınız beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara ne yerlere sığarım. Ben ancak aziz bir kulumun kalbine sığarım. Ben o kulumla beraber gelmiştim. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz buyurdu. Demek ki Allah için yapılan her şey bizzat Allah-u Teala'nın kendisine yapılmış gibi olmakta. Allah-u Teala o kimseden razı olmakta. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.